Şunu söylüyorum, Sındırgıların altında değil, bu e, dağlara doğru, Sındırgı'nın güneye giden dağlara doğru. O yüzden Sındırgılar bundan daha büyük bir deprem beklemesinler orada. Simav'a girmemin sebebi de bu bahsettiğim Simav'daki depremler de Simav'ın hemen kuzeyinde Eğrigöz Dağı ile Emet arasında kuzey güney gidiş gibi hatta oluşan depremler var ama deprem fırtınası tipinde, ama Simav Dağı'nın yamacındaki değil. Evet, şimdi senin sorunu bekliyorum.
Yani hocam o zaman öncelikle şunu söylüyorsunuz.
Anlattığım konu bu.
E, yeni bir deprem beklemiyorum diyorsunuz.
Bu o depremin yanındaki parçaları, yani nasıl on yedi, yirmi üç Nisan'da bir altı nokta birlik deprem, bir tane daha altılık bir deprem daha olabilir dediğim nokta, o anlamda baktığımızda burada da birbirine yan yana gelmiş e, listrik diye tanımladığımız yan yana çekmeceler gibi dizilmiş şifonyerde yan yana çift çekmece gibi biri kırıldıktan sonra öbürünün yanındaki kırıldı.
Yani e, şey e, bu onun artçısı diyebilir miyiz teknik olarak?
Ama evet, yani bu o teknik olarak artçı değil, onun tetiklediği diyebiliriz.
Onun tetiklediği, anladım.
Artçı bir yangın bir ormanda yandı fay düzleminde ama onun üzerinde az yanmış yerler yeniden yeniden yandığı zaman artçı. Ama yeni ormana geçtiği zaman hani yan tarafta daha önce yanmamış olduğu kesime geldiği kesim buradaki o büyüklükte bir deprem. Öbür depreme eşit.
Yani siz o orman yangını metaforu üzerinden anlatıyorsunuz. Çok anlaşılır oluyor. Gayet güzel. Anladım ben ne demek istediğinizi.
Evet.
Ee, peki hocam, e, her zaman sorulur hani Marmara depremini etkiler mi? Hadi ben de sorayım, adettendir.
Peki. Çok güzel bir soru aslında. Dün de şu anda onun üzerine bir yazı yazıyordum. Şimdi hemen Karadeniz'in kıyısında Karacabey, Karacaköy'ün açıklarında çek, bir üç nokta dokuzluk deprem oldu. Fakat o deprem yana alsınlı bir deprem. Yani e, buradan şöyle diyelim, Çekmece kuzey batı kuzey doğrultusunda onu aşağıya doğru indirdiğim zaman bütün şiddeti Çekmece göllerinin olduğu bölgeye yöneliyor. Çekmece gölleri de kuzey kuzeybatı doğrultu bir makaslama zonu. Onlar da on yedi Ağustos'ta kırılan fayın e, etkisinde kalarak oluşan depremlerdi. Ama aynı şekilde yirmi üç Nisan'da oluşan depremden sonra stres, yirmi üç Nisan'da kırılan faydan sonra stres açığa çıkınca bunları tetikliyor. Bunları da tetikleme diyoruz. Aynı düzlemde olursa artçı, ama buradan çıkan enerji yandaki komşuya gidip orada rahatsızlık yaratırsa buna artçı diyoruz. Ama buradakiler kendileri, mesela Karadeniz'deki olsun, kuzeye doğru giden artçılar olsun, deprem enerjisi biriktiren depremler değil, kendisi Yalova Çınarcık fayında kırılan deprem veya e, şeydeki deprem kırılan, yirmi üç Nisan'da Kumburgaz Silivri'de kırılan fayın etkisinde olan depremler.
Yani art, artçı değil, teti...
Mesela aynı şekilde Silivri'de de beş nokta dokuz dörtlük deprem olmuştu. O da yirmi üç Nisan depremin artçısı. Evet.
Yani siz bunu diyorsunuz ki artçı değil, tetiklenen deprem.
Evet.
Yani yan yana iki tane masa duruyor, iki masa, e, iki sandık birbirine yapışmış.
Yani o şeydeki.
Biri yırttıktan sonra yandaki sandık üzeri stres yapıyor, o yandaki sandık da açıyor.